Merhaba arkadaşlar, bugün Skywars oynamıyoruz. P V P oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölümdeyiz. Evet. Ee, bu arada Deniz neredesin? Arkamda var. Hemen öldüreceğim. Bu arada Deniz, ooo, acayip hack. Yani hack.
Bu arada ben
Allah!
bu arada ben neyim Ertuğrul?
Sen prosun. Evet, kendimi yaktım. Kendimi yaktım. Ben de bu. Ölme, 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 ölme. Öldüm ya. Abi neyse. Bu birinci ölüşümüz. Yani balık tutacağım, şaka yapmışsın. Canınız sıkılmasın.
Neredesin kanka sen? Kanka spam'a gel.
Oo, makro, makro, makro.
Kanka spam'a gel. Spam'a gel de videoyu başlatak ya. Yani tam beni görsünler.
Kanka video başlatıldı.
Spam'a gel.
Heh, tamam. İşte bu arkadaş.
Neredesin?
Buradayım kanka, arkandayım. Gel şöyle gidelim.
Ha, sen gel.
Yani buradan.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Bu arkadaş.
Merhaba, merhaba. Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar, bekle Ertuğrul.
Derkene.
Ertuğrul bana bak. Bu arada arkadaşlar ben çok zengin olduğum için gördüğünüz üzere ben çok
Beyler benim de iki altmış dörtlük bir de beşlik şeyim var. Sen kime arama yapıyorsun?
Hadi gidelim. Gidelim kanka. Kanka kimse ben.
Kanka var diamond set. Hatta adam dedi. Tim olalım dedi. Bu arada küfürlere karşı hmm, şöyle yapıyorum. Bu arada tekstür peki sorarsanız killboss yapma.
Tamam tamam hadi. Açtım açtım. Ben.
Tamam hadi tamam. <laughs> Dur dur. Ya ne diyecek? He, bu arada tekstür peki sorarsanız İsmet R G V üç. Yani dia öldürme. V üç internete İsmet R G V üç yazarsanız çıkar. Adam tam atlarken bana vurdu. Gel.
Sen kayada öldürsün valla.
Gel. Gel. Gel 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 gel.
Kanka bu arada
Adam hacker. Hacker abi, gördünüz. Hacker. Bunu da atacağım. Hacker olduğunu göreceksin. Ve banlanacaksın dostum.
evet, Da işte. Sen açmışsın bunları ya.
Oo. What? Bug mı oldu?
Kanka adam Kilara'da başka bir beyaz atmış.
La Abi Kilavro'dan başka bir hack yani. Öyle hızlı vuran makro artı Kilavro yapan var. Bu arada çok lag var ya. Benden sorun değil. Server'da lag olduğu için bende de oluyor. Yani muhtemelen. Yani ne yapalım?
Abi Diamond Set'i öldüren bir hack olabilir mi?
Olabilir.
Abi böyle hack görülmedi ya. Hack'e bak abi. Oha oha oha.
Ne yapayım artık ben ya?
Kanka hem bana vuruyor hem arkasındakine vuruyor.
Abi öyle kilavrolar var. Um, blok şey um, blok quit yani blok kit şey var. Adam hem hack'ini kullanıyor hem makrosunu kullanıyor. İkisi birden olunca düşün bakalım.
Oy.
on beş mi vuruyor adam?
Oy Katniss attı.
Ay hayır, düşüremezsin. Düşüremezsin.
Abi Diamond Set
İzin vermiyorum. Vermiyor adam, Katniss attı.
Abi Diamond Set deyince herkes beni de vuruyor.
Bu arada Legend Craft serverına şey yapmak isterseniz yani play nokta legendcraft nokta tr yok, nokta yok, legendcraft tr nokta com var.
Abi Diamond Set'i
Ondan şey yaparsanız yani ünlü biriyle giremiyorsunuz çünkü hep ünlü birileri herkes kapmış oluyor.
kanka.
Bu arada adamı öldürüyorum. Evet, adam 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 koşarak ok çekiyor, koşarak yay çekiyor. Gördünüz beyler. Oh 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 bitch, get up away. Bak adam şimdi orada bana pusacak. Ben ne yapacağım? Ben bekleyeceğim. Gel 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 gel. Ya adam Katniss attı. Neyse.
Kanka al şunu birlikte V S atalım.
Ne kanka?
V S atalım al.
Ne diyorsun kanka?
V S atalım, kabul et.
Tamam. Dur. He şey. Hmm, çok küfür var ya kanka. O yüzden şey yaptım ben. Hmm, kapatmıştım.
Kanka aç sesi de kabul et şeyi. Ha tamam başla. Beyler şimdi Ertuğrul'u nasıl yendiğime bakacağız.
Abi ya. Beyler benim kötü P V P'm olduğundan. Yani. Bu arada <laughs> ablam.
<clears throat> Yani. <laughs> Ha bak burası açık kanka. Oh. Tamam. Tamam kurudu.
Oha oha. Ben arkadaşlar ölürüm. Ölürüm. Laga bak. Laga. Laga kral.
Beyler hackersam söyleyin yani. Hacker falan değilim ben. Ben hacker falan değilim. Slasher. İçim taştı slasher. <laughs> dokuz kalple kazandım evet.
Abi ya. Şey oldu ya. Lag var harbiden lag var. Hamachi'de oynayalım gel.
Heh.
Arkadaşlar Hamachi'de ben bunu bunu yeniyorum.
Kanka ama orada olta olmadığından. Ama acele serverda orta olmuyor. Olta olmuyor. Evet. Evet. Adam da hacker. I am motherfucker motherfucker.
Arkadaşlar çok kapışmalı bir şey oluyor. Harbiden kapışmalı yani.
Bakalım kim kazanacak?
Denizin mekanı Ertuğrul Baysal mı? Lagların karşısında. Eğer ölürsem lagdır beyler. Bunu unutmayın sakın hele. Beyler sizi seviyorum. Hakkınızı helal edin ben
Allahu Ekber. Hakkınızı helal edin beyler. Helal edin. Ben kazandım be. Ben kazandım be.
Abi bir daha kanka bir daha.
Cici. Cici be. Cici. Beyler kısa bir video olabilir. Yani her an baskın bile yiyebilirim.
Kanka al bir daha kabul et. Kanka al.
Kabul edeyim kanka.
Kanka ama orada şansın vardı, kabul et.
Evet kanka. Kabul edemedim. He tamam. Sıraya girdin dedi. Yani demedi de şey yaptım. Hmm, bir Allahu Ekber. Hack. Hacker.
Kanka al bir daha kabul et ya, olmadı galiba.
Abi dur.
Kabul et.
Dur.
Bir.
Pan. Yazdım ben. Kaç kalpte?
Abone ol.
Hmm, bir vs bir L yapalım. Sırada değilsiniz dedim. O zaman bir vs bir A C C P T. Dur bir tane daha C yapalım. Tamam. Sıraya girdin dedi. Hemen bir P V P daha atalım. Bu arada sekiz dakika olmuş.
Bu videodan sonra Kanka video bitiririz.
Aynen, videoyu bitiririz. Yani on dakikaya yakın bir şey olur. Hani kısa videolar olacak. Çünkü benim vaktim olmadığından videoları ben çekiyorum. Uploadları Deniz yaptığından. Bu arada Deniz'in me Deniz Deniz'in mekanına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kazanmış.
Vurdu.
Ee, Deniz'in mekanına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda like attığınızı hissediyorum arkadaşlar. Böyle değişik seriler istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Evet. Abone olmayı unutmayın. Ne oldu? Ne oldu? Abi ya lagdan öldürdün ya. Lagdan öldürdün ya. Gel kanka. Bitirelim videomuzu.
Tamam kanka spawn'a gel.
Bizim bir kankam spawn'a gel. Oradan şey yapalım. Şu şeye balık tutma yeri var ya, oraya gidelim. Aa, diamond verdi. Evet, diamondlarımızı koyalım.
Kanka spawn'daki nereye gidelim? Ben spawn'dayım.
Kanka kit yenileme yeri. Aa, aşkırık tuttu arkadaşlar. Gel şöyle. Bitirelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün P V P oynadık. Deniz vardı yanımda. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yoruma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Deniz de var. Ee, evet arkadaşlar. Ee, Deniz'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok P V P P V P istiyorsanız video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.